Ama üniversiteye başı kapalı giremezsiniz. Anayasa Mahkemesi koymuş, Danıştay koymuş, Mahkemesi koymuş.
Avrupa İnsan Hakları Dönmüş.
Başı bağlı olarak okutulan yerlere git, oraya git. Arabistan'da falan vardır.
Türk ilkelerini ve Atatürk Cumhuriyeti'ni korumakta kararlıyız. Özgürlük denince bu da benim özgürlüğüm. Ben türbanlı bir öğrenciye ders vermek istemiyorum.
Vermeyecek misiniz?
Ben yasalara saygılıyız. Yasalar da anayasamızdır. Anayasada da Atatürk ilke ve Cumhuriyet'in ilkeleri mevcuttur. Burada da Türkiye laiktir. Türkiye Cumhuriyeti laik bir cumhuriyet olarak yaşayacaktır. Yasamız budur. Biz de bu yasaya saygılı olarak anayasaya aykırı herhangi bir yasayının çıkmasını kabul ederiz.
Bu cumhuriyet bizim ve bu cumhuriyet sayesinde sanatımızı icra ediyoruz bu ülkede. Bu karanlık fotoğrafın her zaman karşısında olacağız.
Yılında Bülent Arınç'ın bir sözü var. Diyor ki Bülent Arınç, kamu alanlarında, devlet dairelerinde türbanla da olamayacağı gibi haçlı bir kolyeyle de giremez insanlar ya da bir Musevi takkesiyle de giremez ya da rahip kıyafetiyle de giremez. Çünkü bu kamu alanlarının tarafsızlığına ve diğer insanların üzerinde manevi bir baskı yaratabileceğine işaret eder diyor. Öbür taraf şimdi Avrupa'daki insanların ve Avrupa'daki çağdaş dünyanın yaklaşım biçimi bu iken bu türden dini simgelerin, tüm dünyadaki dini simgelerin bu şekilde tarafsızlığa engel olabileceği ve insanların üzerinde baskı unsuru olabileceği belirtilmişken şimdi burada bunun baskı unsuru olmadığı şeklinde bir algı yaratılmaya çalışılıyor. Yani biz eğer Avrupa'nın, çağdaş dünyanın bir üyesiysek, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni kararlarını uygulamak durumundaysak bu çerçevede bu kararların uygulanması gerekiyor. Anayasa Mahkemesi'nin kararları da o çerçevede onların uygulanması gerekiyor. Bizim yaklaşım biçimimiz aynen bu hukuki çerçevede çağdaş dünyanın, uygar dünyanın kuralları çerçevesinde bu meseleye yaklaşım.